Merhabalar Hasan Bey. AXI-SF21 E-Lift cihazımız hazır. E-lift yani traktörlerin hidrolik kısmının elektriksel olarak kontrol edilen mekanizma oluyor. Buradaki amaç da ekipman bağlarken veya çıkarırken hidroliğin çamurluktaki switch'ten veya kumandasından kolayca kontrol edilebilmesini sağlamak ve iş yaparken, ekipmanla, traktör ekipmanıyla iş yaparken ayarladığımız ekipman yüksekliğinin bozulmadan kaldırılmasını sıra sonlarında ve sıra başlarında indirilmesini sağlayabilmeyi amaçlıyor cihaz. Şimdi burada ana kontrolü AXI-SF21 cihazımız üstleniyor. Cihazımızın hemen hızlıca özelliklerinden ve bağlantısından bahsedeceğim. Cihaz 8 volt ile 20 volt arasında tüm DC gerilimlerde çalışabiliyor. Bu da 12 volt araçlar, 12 volt akülü sistemler için gayet ideal bir aralık. Ayrıca cihaz 10 ampere kadar tüm DC motorları destekliyor. Örneğin buradaki uygulamamızda piyasadan bulabileceğimiz standart bir lineer aktüatör var, 12 volt. Bunun farklı güçlerde olan versiyonlarını veya hasta yataklarından çıkma lineer aktüatörler gibi farklı seçenekler de kullanabiliriz. Ya da araç cam silgeç motorlarından yaptığımız kendi mekanizmalarımıza da bağlayabiliriz. Dediğim gibi 10 ampere kadar olan tüm DC motorları, iki kablolu tüm DC motorları bu modüle bağlayabiliriz. Şu an buradaki lineer aktüatör yaklaşık 100 kilogram tork uygulayabiliyor. Yani 100 kilogramlık yükü kaldırabilecek bir gücü uygulayabiliyor ve 1 amperlik bir motor. Yani gayet 10 amperin çok büyük, bu iş için çok büyük büyük bir değer olduğunu tüm tasarlayacağımız mekanizmaların destekleyeceğini de öngörebiliriz. Şimdi cihazımızın hemen bağlantı detaylarına geçelim. Sağdan başlayarak anlatıyorum. İlk iki girişimiz motor girişleri, iki kablolu motor girişleri. Burada artı eksi önemli değil. Eğer motorumuz ters dönüyorsa bu ikisini yön değiştirerek motorumuzun yönünü değiştirebiliriz. Hemen onun yanında akü artı ve eksi uçlarını besleme girişimiz var. Yani üçüncü giriş artı, dördüncü giriş eksi akü enerjisi. Hemen onun yanında iki adet özgür switch girişlerimiz var. Yani 5. ve 6. girişlerimiz. Özgür switch'imizden, özgür moddan birazdan bahsedeceğim. Switch'imiz bu. Hemen onun yanında kalibre switch'imiz var. Bunun da switch'in bir ucu artı 12 volta gidiyor. Diğer ucu da buradaki kalibre girişimize giriyor. Hemen onun yanında da özel bir kalibre girişimiz var. Bu elektriksel özelliği olan şeylerde, ekipmanlarda ekipman çalışmaya başladığı anda otomatik olarak kalibre için kullanılan bir giriş. Normalde bunu kullanmıyoruz, boş bırakıyoruz. Hemen onun yanında potansiyometre girişimiz ve joystick kablo girişlerimiz mevcut. Şimdi bunların bağlantısından bahsedeyim. Zaten kalibre switch'imizin bağlantısından bahsettim. Bir ucunu artı 12 volta çekiyoruz. Diğer ucunu da buradaki 7. girişimize giriyoruz.
Özgür switch bağlantımızda 3000'li bir switch. Kendinden geri gelmeli, yaylı. Motoru indir kaldır yaptığımız, yani hidroliği indir kaldır yaptığımız bir switch. Orta pini direkt akü 12 volta gidiyor ve dış pinler de buradaki özgür switch girişlerimize çekiliyor. Bunun yönü yine değiştirilebilir indir kaldırın ters olmasıyla bağlı olarak. Kumandamız yine özgür switch'in yaptığı işin aynısını A ve B butonlarıyla yapıyor. İndir kaldır yapıyor. Hatta yani A ve B butonlarıyla hidroliğimizi indir kaldır yapabiliyoruz özgür kontrolle. Sonra potansiyometre bağlantımız var. Potansiyometremizde 3 adet kablo var. Bunlar beyaz, sarı ve kahverengi. Burada da gördüğünüz gibi 3 adetli bir klemens var potansiyometremizin alt kısmında. Buradaki sıralamada yine beyaz, sarı, kahverengi şeklinde olacak. Eğer sıralama ters olursa bu şekilde, yani beyaz, sarı, kahverengiyi taktık ve ters olursa, yani yükselttiğimizde hidrolik düşüyorsa, ters ise kahverengi, sarı, beyaz şeklinde bağlantı yaparak doğruyu bulabiliriz. Burada en önemli olan nokta sarının orta konumda olması. Buna dikkat ediyoruz. Bir de potansiyometre uçları hassas kablolar olduğu için birbirine kısa devre yaptırtmamaya dikkat ediyoruz. Sonra joystick bağlantımız var. Joystick'imiz 4 konumlu bir joystick ve her konum için bir adet switch barındırıyor. Bunlar ikili gruplu switchler ve her switch için ikişer adet klemens hattı olarak toplamda 8 tane klemens bağlantısı var. Joystick'in bir tarafındaki tüm klemensleri birbirine paralelleyip artı 12 volta çekiyoruz. Diğer tarafındaki switch uçlarını da buradaki gördüğünüz gibi renklere karşılık gelecek şekilde bağlıyoruz. Sağ üst köşeden başlayacak olursak yeşil, beyaz, sarı, kahverengi şeklinde sıralamasını yapıyoruz. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi hemen uygulamalar üzerinden çalışma modlarından bahsedeyim. 3 farklı modumuz var. Özgür kontrol, konumsal kontrol ve donanımsal kontrol. Özgür kontrol herhangi bir şarta bağlı kalmaksızın özgürce motorumuzu, yani hidroliğimizi yukarı aşağı yapabildiğimiz kontrol. Örneğin ben şu an yukarıya basılı tutuyorum. Motor son konuma geldiğinde ben hala yukarıya basılı tutmama rağmen otomatik olarak kendisini kapatıyor. Yine aşağı konum için de aynı şey geçerli. Yani bu çamurluğa bağlayacağımız özgür kontrol switch'i işte çamurluktan ekipman bağlarken veya çıkarırken kolayca hidroliği yukarı aşağı yapmamızı sağlayan basit bir switch. Kumandamız da yine aynı işi yapıyor. Bu da yine işte ekipman bağlarken çıkarırken gibi traktör dışarısından hidroliği basitçe kontrol etmemizi sağlayan bir kontrol yöntemi. Yine kumandada da son noktaya geldiğinde otomatik olarak algılama özelliği var. Yani basılı tutuyorum.
Ben bırakmamama rağmen son noktaya geldiği için modül otomatik olarak motorun enerjisini kesiyor. Yine bu özgür kontrol özelliği içeride koltuğumuzun yan tarafına sabitleyeceğimiz, yani kabin içindeki kontrolleri yapacağımız bu iki ekipmanla bunları yapacağız. Yani içeride potansiyometremiz ve joystick'imiz olacak. Özgür kontrolde yine joystick üzerinden sağ ve sol hareket ettirerek yapabiliyoruz. Örneğin gördüğünüz gibi bu şekilde de direkt içeride kabin içinde joystickle hidroliğimizi özgürce yukarı aşağı hareket ettirebiliyoruz. Yine diğerlerinde olduğu gibi joystickle de sınır noktasına geldiğinde modül otomatik olarak motorun enerjisini kesecek gördüğünüz gibi. Yani örneğin ben işte hidroliği sonuna kadar kaldırmak istiyorum. İşte kabinin içine gelip kolu bu şekilde itip inmem yetiyor. Sonuna kadar kalkmasını bekleme gerek yok. Kendisi sona geldiğinde otomatik olarak duracaktır. Evet. Özgür kontrol bu şekilde. Yani herhangi bir konuma, açıya bağlı kalmaksızın, potansiyometreye bağlı kalmaksızın özgürce hidroliğimizi yukarı aşağı hareket ettirme modu oluyor. Şimdi de konumsal kontrole geçelim. Şimdi konumsal kontrolümüzde potansiyometremizde bir konum belirliyoruz ve bu konuma orantılı hareket etmesini sağlıyoruz. Şimdi bunun için bir olay var. Onu göstermek için cihazın enerjisini kesip veriyorum. Yani bu ne demek oluyor? Kontağı açıyorum. Hani cihazımız kontak üzerinden beslendiği için kontağı açtım ve cihazımız ilk enerjisini aldı. Şu an cihaz ilk enerjisini aldığında hidroliğimizin hangi konumda olduğunu bilemediği için konumsal kontrol aktif olmaz. Şu an gördüğünüz gibi ben potansiyometremi hareket ettirsem de konumsal kontrole izin vermiyor. Bunun aktif olmasını sağlamak için hidroliğimi sonuna kadar kaldırıyorum. Yani nereden, hangi özgür kontrol noktasından kaldırdığımın hiçbir önemi yok. Kumandadan olabilir. İşte çamurluk switch'imizden olabilir veya içerideki joystick'imizden olabilir. Şimdi ben joystick'ten son noktaya kadar hidroliği, pardon ters tuttum şöyle. Son noktaya kadar hidroliği kaldıracağım. Ve gördüğünüz gibi son noktaya kadar kalktı. Şimdi son noktaya kalkıp motor otomatik olarak enerjiyi kestiği anda, modül otomatik olarak motorun enerjisini kestiği anda motorun konumunu algıladığı için artık konumsal kontrolü aktif hale getirir. Şimdi mesela motor sıfır konumunda, yani en üstte, ben potansiyometremi sıfır konumuna getirdiğim anda artık potansiyometre konumu yakaladı ve gördüğünüz gibi şu an konumsal kontrol yapıyorum. Şu şekilde netleştirirsem, örneğin tam ben işte bakın şurada beyaz bir çizgi var. Onu tam ben 5'e getirdiğim zaman motorum tam orta noktada olmuş oluyor. Yani hidroliğim tam %50 konumda olmuş oluyor. Bu şekilde buradan konumsal olarak ekipman yüksekliğimi ayarlayabilirim. Şimdi bir de donanımsal kontrol olayı var. Bu da joystick'imizin yukarı ve aşağı konumlarıyla oluyor. O ne işe yarıyor ondan bahsedeyim. Traktörümüzün arkasına ekipmanı bağladık. Ekipman yüksekliğimizi ayarladık ve sırada çalışıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde ekipmanı kaldırmamız gerekiyor. Eğer bunları özgür kontrolle kaldırırsak tekrar sıra başına geldiğimizde eski konumuna getirmek için tekrar buradan kaç dereceye getirdiysek o şekilde ayar yapmamız gerekecek. Joystick yani şey üzerinden, pot üzerinden tekrar ayar yapmamız gerekecek. Ama bu ayar bozulsun, her defasında tekrar yapılsın istemiyoruz. O yüzden burada donanımsal kontrol devreye giriyor. Örneğin ilk önce konumsal olarak bir ayar yapalım. Örneğin diyelim ki işte %70 seviyesine ayarladım ve bu şekilde tarımsal işlemimi yapıyorum. Ekipmanımın yüksekliğini ayarladım ve sıra içerisinde şu an işlemimi yapıyorum. Sıra sonuna geldim ve ekipmanın kaldırılmasını istiyorum. O zaman joystick'imi üst noktaya atarsam gördüğünüz gibi hidrolik son noktaya kadar kalkacak ve otomatik olarak duracaktır. İşte traktörümü döndürdüm, tekrar sıra başına geldim ve eski ayarladığım ayara, yani buradaki ayara, hassas ayarladığım ayara tekrar ekipmanımın insin istiyorsam da joystick'imizi aşağı atıyoruz ve motorumuz eski ayarladığımız konuma tekrar iniyor. Bu şekilde sıra sonlarında ve başlarında hassas ayarımızı bozmadan ekipmanımızı kaldır ve indir yapabiliyoruz. Ayrıca örneğin kaldır komutu verdik. Herhangi bir tehlike olduğu anda hemen bu şekilde durdurabiliriz. Yani herhangi bir tehlike durumunda illaki sonuna kadar kalkmak zorunda değil. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde kaldırdım. Ortaya aldığım anda durur. Yani joystick ortada olduğu sürece hidrolik kontrolü durur. Modül motoru anında durdurur. Bu da herhangi bir tehlike durumlarında joystick üzerinden motoru durdurabilmemizi sağlıyor. Yine örneğin sıra başına geldim. Kaldırıyorum. Kaldırdı ve sıra tekrar işte indireceğim. Sıranın başındayım. Ekipmanımı indireceğim. İşte bunu aldım buradan. İndir dedim. Tehlike anında ortaya attığım anda gördüğünüz gibi durur. Yani tehlike var, dur. Ama hiçbir zaman ne yaparsak yapalım, hangi kontrol yöntemini kullanırsak kullanalım, konumunu asla bozmaz. Yine ben bunu aşağıya aldığım zaman eski ayarladığım ayara hassas bir şekilde tekrar gelir ve orada durur. Kontrol modlarımız bu şekilde. Dediğim gibi konumsal olarak açılı kontrol edebiliriz. Donanımsal olarak sıra başlarında ve sonlarında hassas kontrol edebiliriz. Ya da özgür bir şekilde farklı özgür kontrol noktaları üzerinden de özgürce kontrol edebiliriz. Şimdi tüm bunları yapıyoruz ama bir de kalibre mevzumuz var. Örneğin işte cihazımızı, işte aktüatörümüzü ilk defa traktör üzerinden montajladık. Ve örneğin bizim burada skalamız işte tahmin ediyorum 12 santim civarında bir skalada çalışıyor motor. Ama sizin 15 santim olabilir. Yani motorun montajladığınız durumlara bağlı olarak, mekaniksel durumlara bağlı olarak ölçüleriniz farklı olabilir. Bu noktada montaj işlemi tamamlandıktan sonra bir kereye mahsus kalibre etmeniz gerekir.
Şimdi kalibre bir kereye mahsus yapılacak ve bu kalibre switch'i bağlayabilirsiniz veya buraya 12 volt bir artı sinyal dokandırıp çekerek de bir kereye mahsus kalibrenizi yapabilirsiniz. Örneğin şu an ilk montajımızı yaptığımızı varsayalım ve kalibre butonuna basıyorum. Kendisi artık kalibre ediyor. Şu an ölçümlerini alıyor. Yani motorun sınır noktaları neyse kendisi otomatik olarak ölçümlerini alıyor. Ve gerekli hesaplamaları şu an yaptı ve artık hazır. Yani cihaz kalibre edildi. Bundan sonra cihazın enerjisini kesip versek de ve ne yaparsak yapalım kalibre bozulmayacaktır. Ama ola ki mekaniğe müdahale edersek, yani örneğin işte bu motorun bağlantı yatağını yukarı aşağı kaydırırsak veya farklı mekaniksel müdahaleler yaparsak kalibremiz bozulabilir. Bu durumda tekrar kalibre switch'ine basarak hızlıca kalibre edebiliriz. Kalibremizin bozuk olup olmadığını nasıl anlayacağız? Buradan bunun en basit yolu joystick'imizi ilk önce şöyle, mesela şu an motorumuz 10 konumunda, yani %100 konumunda. Ben potansiyometremi 10 konumuna şöyle netleştireyim. 10 konumuna getirdiğim anda motor yakalayacak. Ve artık gördüğünüz gibi potansiyometreden kontrol edebiliyorum. Şimdi ben bunu örneğin %50'ye getireyim. Şimdi kalibrenin bozuk olup olmadığını anlamanın en iyi yolu potansiyometreyi tam 5 noktasına getirip hidroliğimizin tam %50 noktasında olup olmadığına bakmak. Yani tam benim hidroliğim yarı noktada mı? Buna bakarak kalibremizin doğru olup olmadığını görebiliriz. Dediğim gibi mekanik sisteme müdahale edilmediği sürece, mekanik sistemde boşluklar olmadığı sürece bu kolay kolay bozulmayacaktır. Bozulduğunu fark ettiğimizde de zaten çok basit bir şekilde hızlıca kalibresini yapıp çalışmalarımıza devam edebiliriz. Cihazımızın fonksiyonları bu şekilde. Umarım uygulamada da istenilen performansı, istenilen fonksiyonunu sunar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.